Lan Rex, bana haber ver artık buradan içeceğim ben suyu.
Bak içersin.
Aa, ne yaptın şerefsiz? Ne oluyor lan burada? Kimsin benim yerime geçiyor? Ay pisi pisi burası, burası bizim çipo.
Şu eşek nasıl da horluyor. Bana neyse ben bunları koyayım da.
Neden vermiyorsun onu ya? Onu. Yapma. Aa, gene para düşürdü enayi. Enayinin ruhu bile duymadı. Ne koyayım şunu? Enayi değil, ben buna derim. Abi toplayın ben yapmayın ya. Gidiyorum ya. Gidemiyorum ki. Aa, yapma.
No, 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 no.
Eee, süngeri tuzluyormuş. Enayiler koymuş ortaya. Aa, enayi değillermiş, tuzak kurmuşlar. Kaç kaç.
Ayıp, dürbün mü aldın? Kargo gücü.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor be? Bir defa kedi görmüşler hocam. Mamalar alındı mı?
Alıyoruz efendim.
İndir abicim.
İndir.
Bu ne lan? Ha? Oynamıyorum ya. Kaç kere dedim şunu indir, sonra içeri örümcek giriyor. Öyle açılıyor, açılmıyor.
Bir dikkat et, bir şey vardır onun içinde. Sana dedim değil mi?
Çekilin yoldan. Valorant'ın ustası Minnoş geldi.
Kaç kere desem bana troll yapma diye.
Al sana.
Rex şuradan bir çekeyim seni öyle bir döveceğim var ya.
Lan ben buranın ağasıyım. Biraz kargo. Yapma, gıdıklanıyorum, yapma. Diyor lan. Ah! Senin doğduğun güne ben kayan yıldızımı buraya
No, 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 no.
Bir şey kaçırmam, gel buraya. Beni
Çocuklar yukarıda mama var.
Vai Pancino, fatti una corsa.
Yürümeyi çok seviyorum.
Pancio?
Baba Behçet'i bildin mi? Ne olacak? İyi. Demek ki bildin. Şimdi git hasılatı getir. Ne diyorsun be? Hasılatı getir dedim. Hmm, baba mı istedi? Başka kim isteyebilir be? Kimin haddine düşmüş? Allah Allah. Baba böyle bir şey yapmaz ki. Orasını bilmem. İstersen birlikte gidelim, kendin ver.
Hmm. Ha! Kim osuruyor? Buldum.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?